Bu açıklamada asteroidin tanımı yapılmış ve dev asteroidlerin dünyaya çarpmasının sık rastlanan bir olay olmadığı belirtilmiştir. Buna göre asteroidlerin yere düşmesiyle aşağıdakilerden hangisinin oluşma olasılığı daha azdır? Seçeneklere baktığımızda dev asteroidlerin okyanus içerisine düşmesi mega tsunamileri meydana getirir. Yine asteroidler atmosfer içerisine girdiği zaman parçalanmaya uğrar. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşmesini azalttığı gibi atmosferde tutulmasını arttırır. Bu da sıcaklığın azalmasına sebep olur. Yine yeryüzüne düştüğü zaman bir kısım canlılar yok edeceği için canlıların yok olmasına sebep olur. Dünya üzerine çarpması bir kısım sismisiteleri meydana getireceği için depreme sebep olabilir. Ama epirojenik bir hareket meydana getirmez. Yeni bir kıta oluşumuna sebep olmaz. Diğerleri meydana gelse de E seçeneğinin meydana gelme ihtimali diğerlerine göre çok daha azdır. E seçeneği doğru cevaptır. Bu soruda ekstrem doğa olaylarını gösteren bir tablo verilmiş ve bunların kökenleriyle alakalı bilgiler, işaretler yapılmış. Buna göre öğrenci hangi ekstrem doğa olaylarının kökenlerini yanlış eşleştirmiştir? Tabloya baktığımızda ekstrem sıcaklıklar meteoroloji ve hidrometeoroloji kökenlidir. Meteor düşmesi astronomi kökenlidir. Volkanik patlamalar jeoloji ve jeomorfoloji kökenlidir. Sel ve taşkınlar meteoroloji kökenli olması gerekir ama jeoloji ve jeomorfoloji kökenli gösterilmiştir. Bu yanlıştır. Yine tsunamiler jeoloji ve jeomorfoloji kökenlidir. Volkanizma ve deprem sonucunda meydana gelir ama meteoroloji kökeni olarak işaretlenmiş. Bu da yanlıştır. Bunlar içerisinde 4 ve 5 yanlış gösterilmiştir. E seçeneği doğru cevaptır. Betül ve Yusuf Temmuz ayında bir turla 10 gün yurt dışına gittiler. Ancak gittikleri şehrin gezi süresince her gün yağışlı olmasıyla beklenmedik bir durum yaşadılar. Bulundukları iklim kuşakları düşünüldüğünde bu ekstrem durumun aşağıdaki şehirlerden hangisinde yaşandığı söylenebilir? Seçeneklere baktığımızda Londra'da ılıman okyanus iklimi vardır. Dolayısıyla her mevsim yağışlı olduğu için Temmuz ayında yağış beklenmedik bir durum değildir. Brezilya ekvatoral kuşaktadır. Her mevsim yağışlıdır. Beklenmedik bir durum değildir. Bombay ve Pekin muson bölgesinde yer alır. Muson bölgesinde yer aldığı için Temmuz ayında yağış alır. Yaz yağışları vardır. Bundan dolayı buralarda yağışlıdır. Ama Roma İtalya'da bulunmaktadır. Akdeniz iklimi vardır ve burada yaz mevsiminde 10 gün boyunca yağış beklenmedik bir durumdur. D seçeneği doğru cevaptır.
Bu soruda Rusya'nın Yakutsk şehrinde yaşanan iklim olaylarıyla alakalı bir gazete haberi verilmiştir. Buna göre Sibirya'da yer alan Yakutsk şehrinde kış mevsiminde sıcaklığın -64 dereceye kadar düştüğü, yaz mevsiminde 25 santigrat dereceye kadar çıktığı belirtilmekte. Sibirya bölgesinde yer alan bu şehrin nüfusunun 250 bin kişi olduğu belirtiliyor. Buna göre şehirde kış aylarında yaşanan dondurucu soğuğa rağmen nüfuslanmanın fazla olması aşağıdakilerin hangisiyle daha çok ilgili olabilir? Seçeneklere baktığımızda önemli bir kültür merkezi olması etkili değildir. Çünkü Yakutsk önemli bir kültür merkezi değildir, bir maden şehridir. Uluslararası deniz ticaretinin yapıldığı önemli bir liman olması, bu da yanlıştır. Çünkü Yakutsk'un önemli bir liman özelliği yoktur. Kuzeyde yer aldığı için buzullarla kaplıdır. Şehrin önemli doğal gaz ve petrol yataklarına sahip olması doğrudur. Bu sebeple burada kış mevsiminde dahi nüfus oldukça fazladır. Orman sanayisinin geliştiği bir merkez olması, orman sanayisi burada fazladır ama şehrin nüfuslanmasında etkili değildir. Şehirde kış turizminin gelişmiş olmasından da bahsedemeyiz. Çünkü kış turizminin geliştiği bir mekan değildir. Dolayısıyla bu şehrin nüfuslanmasında doğalgaz ve petrol yatakları etkili olmuştur. C seçeneği doğru cevaptır. Bu soruda dünya haritası üzerinde bazı alanlar işaretlenmiş. Bu alanlardan hangilerinde deprem riskinin daha fazla olduğu söylenebilir? Haritaya baktığımızda 1 numaralı alan kayalık dağlarına karşılık gelmektedir. 3. jeolojik zamanda oluşmuştur. Bir deprem bölgesidir. 2 numaralı alan eski kıta çekirdeğine karşılık gelmektedir. Deprem burada pek nadirdir. Yine 4 numaralı alan eski kıta çekirdeklerine geldiği için deprem burada görülmez. 3 numaralı alan Alp Himalaya orojenik kuşağına karşılık gelmektedir. Burada da deprem sık görülen bir olaydır. 1 ve 3 numaralı alanda deprem daha fazla olur. B seçeneği doğru cevaptır. Bu açıklamada öğretmen kuraklıktan bahsetmiş ve kuraklığın bir kısım sorunlara yol açtığını belirtmiş ve bu sorunların neler olabileceğini öğrencilere sormuş. Buna göre bu öğrencilerden hangileri yanlış cevap vermiştir? Cevaplara baktığımızda bitki ve hayvan türlerinde azalma olmaktadır. Bu doğrudur. Kuraklık buna sebep olur. Heyelan ve taşkın olayları artmaz, aksine azalır. Bu yanlıştır. Çünkü yağış azalacağı için heyelan ve taşkın olayları meydana gelmez ya da oldukça azalır. Yiyecek kıtlığı ve yoksullukta artış olmaktadır. Bu da doğrudur. Artık tarım ürünü yetişmeyeceği için kıtlık ve yoksulluk başlayacaktır. Tarım ve hayvancılıkta verim düşecektir. Bu da doğrudur. Bitkisel ürün azalacaktır kuraklıktan dolayı. Fosil yakıtlardan elde edilen enerji azalmaktadır. Bu yanlıştır. Fosil yakıtlar yer altında olduğu için kuraklığa bağlı değildir. Dolayısıyla bunlar içerisinde Sezin'in ve Şule'nin söylediği yanlıştır. C seçeneği doğru cevaptır.
K yöresinde yaşayan Eren bulunduğu yerin levha sınırına karşılık geldiğini, volkanizma ve deprem gibi jeolojik kökenli ekstrem olayların oluştuğunu söylemektedir. Haritaya baktığımızda levha sınırına 4 numaralı alan karşılık gelmektedir ve aynı zamanda 2 numaralı alan levha sınırına karşılık gelir. Hem volkanik olaylar hem depremler burada yaygındır. L yöresinde yaşayan Zeynep bulunduğu yerde aşırı yaz yağışlarının etkisiyle sel ve taşkınların meydana geldiğini söylemektedir. Harita içerisinde yaz yağışlarının en yaygın olduğu bölge 3 numaralı bölgedir. Burada muson yağışları vardır. Muson yağışlarına bağlı olarak bu bölgede yaz yağışları, sel ve taşkınlar görülür. Dolayısıyla seçeneklere baktığımızda 2 ve 3'ü görmekteyiz. B seçeneği doğru cevaptır. Bu açıklamada bir asteroidin dünyaya çarpma ihtimalinin düşük olduğu ama meydana geldiğinde de zararlarının büyük olduğu ifade edilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi asteroidin düşmesinin dünya üzerinde oluşturacağı etkiler arasında yer almaz? Seçeneklere baktığımızda büyük ölçekli depremlere neden olabilir. Bu doğrudur. Bir asteroidin dünyaya çarpması depremin ve şiddetinin büyük olmasına yol açar. Ortaya çıkabilecek asit yağmurları ve büyük yangınlarla birlikte birçok bitki ve hayvan türü yok olabilir. Bu çarpışma birçok canlıyı yok eder. Bu da doğrudur. Atmosferde bulunan azot ve oksijenin oransal olarak değişimlerine neden olabilir. Bu yanlıştır. Bir asteroid atmosfer içerisindeki gazların değişimine sebep olmaz. Çarpmanın ortaya çıkaracağı ısı atmosferde pek çok canlının yaşayamayacağı sıcaklıklara neden olabilir. Bu da doğrudur. Bir asteroidin çarpması yangınlara, dolayısıyla sıcaklığın artmasına sebep olacaktır. Ortaya çıkaracağı toz bulutu atmosferde uzun süre güneş ışınlarının dünyaya ulaşmasını engelleyeceği için dünyada sıcaklığın azalmasına yol açar. Bu da doğrudur. Güneş ışınlarının tutulması artacak. Dolayısıyla sıcaklık azalacaktır. Bunlar içerisinde sadece C seçeneği meydana gelmez. Doğru cevap C'dir. Bu açıklamada Dünya Meteoroloji Örgütü'ne göre sıcak hava dalgasının tanımı yapılmıştır. Buna göre bir yerdeki sıcak hava dalgasının aşağıdakilerden hangisine yol açması beklenmez? Seçeneklere baktığımızda yaz mevsimi ise enerji tüketiminin artmasına sebep olur. Bu doğrudur. Sıcaklık arttığı için klima tüketimi daha fazla olacaktır. İnsanların yaşamını yitirmesine sebep olur aşırı sıcaklar. Su kaynaklarının azalmasına sebep olur aşırı sıcaklar. Buharlaşma artar. Bitki örtüsünün kurumasına sebep olur. Su olmadığı için, su azaldığı için bitkilerde kuruma meydana gelir. Buharlaşmanın azalmasına sebep olmaz. Aksine artmasına sebep olur. Dolayısıyla seçenekler içerisinde E seçeneğinin meydana gelmesi beklenmez. Doğru cevap E'dir.
Yukarıdakilerden hangileri bir yerde soğuk hava şartlarının etkili olmasının sonuçları arasında yer alır? Öncüllere baktığımızda sağlık harcamalarının azalması söz konusu değildir, artması söz konusudur. Enerji nakil hatlarının zarar görmesi söz konusudur soğuk hava dalgasında. Atmosferdeki nem artmaz, azalır çünkü yüksek basınç vardır. Yüksek basınçtan dolayı nemde artma değil, azalma söz konusudur. Enerji tüketiminin azalması değil, artması söz konusudur soğuk havadan dolayı. Yine tüketim malzemeleri fiyatının artması söz konusudur. Soğuk hava şartları olduğu için tüketim malzemelerinin fiyatı da artar. Bunlar içerisinde 2 ve 5 meydana gelir. Bunun soğuk hava dalgasının sonucudur. Bunu gösteren C seçeneği doğru cevaptır.